Merhaba arkadaşlar, bugün NSS Star mıdır? Oyunun hilesini göstereceğim. Hadi başlayalım.
Evet.
Öncelikle NSS Star'a giriyoruz. Yanımda Duru denen arkadaşım var yalnız. İlk defa bir kişiyle video çekiyorum. Evet. New Star Soccer. NSS. Evet.
Neyse.
Şu an burada. Bir saniye şöyle çekeyim de.
Ben de buradan bakacağım.
Gülnaz çek kafanı.
İşte açılıyor.
Ben de bakacağım. Ben de.
İşte haftalık güncelleme var.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Öncelikle 50 liramızın kesinlikle olması gerekiyor. Hayat bölümüne giriyoruz. Kumara basıyoruz. Kumarlardan slotlara giriyoruz. Slotlarda en baştaki şu ikisinin aynı çeşit olması lazım. Olmadı. Çıktık, baktık. Ve oldu. Bahisinize 50 lira yapmanız lazım olması için. Ve bu hileyi bir saniye bile kaçırırsanız 50 liranız çöptedir. İlk önce oyna butonuna basıp telefonunuzun ana ekranı çıkartan bölümüne basıyorsunuz. Oynaya bastınız, hemen ana ekran bölümüne geldi. Buradan açtınız. Ve gördüğünüz gibi 150 lira verdi. Tekrar aynısını yapıyoruz. Gördüğünüz gibi 150 lira verdi. Eğer 3 tanesi de eldiven olsaydı 350 lira veriyordu. Ama sakın unutmayın. Sondaki ikisi eğer olursa hilemiz olmuyor. Ve bakın 960 bin, şimdi 960 bin 100 oldu. Yani 100 lira verdi. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.
Hoşça kalın.